Nemrut kraterinin yaramaz ayıları. Dünyanın ikinci büyük krater gölünün yer aldığı Nemrut Krater Dağı'nın zirvelerindeyiz. Uzun zaman önce patlamış dağın ağzında oluşmuş iki önemli doğa harikası, Büyük Göl, Krater Gölü ve Küçük Göl, Ilı Göl, muhteşem görüntüsüyle karşımızda duruyor. Soğuk bacalar, Ilık Gölü ve ara ara oluşan büyük kaya heyelanları dağın canlılığını pekiştirmekte. Kışıyla, yazıyla, baharıyla her mevsim bir başka güzel. Pek çok canlı türüne ev sahipliği yapan Krater Dağı, aynı zamanda hayata tutunmaya çalışan iki ayının hikayesinin meydana geldiği yer. Ayı kardeşlerin hikayelerine başlamadan önce bölgedeki canlı türlerinin bazılarına kısaca bakalım. Ördekler, yılanlar, rengarenk kuşlar. Çok fazla türe ev sahipliği yapmasıyla doğal bir hayvanat bahçesi. Keklikler, yırtıcı avcı kuşları, kirpiler, kaplumbağalar, köstebekler, tavşanlar, birbirinden güzel kelebekler, ayılar ve daha niceleri bölgenin ayrıcalığını gözler önüne seriyor. Bu çalışma yaklaşık bir yıl sürdü. Başta Nemrut'un yaramazlarının yaşam mücadelesi olmak üzere on bir ayı incelendi. iki bin on sekiz yılı yazındayız. Küçük Göl bölgesinde gece gözleri parlayan iri bir canlı dolaşmakta. Gizliden gizliye ortaya çıkan bu canlı yetişkin bir ayı. Gündüz piknikçilerden kalan çöp atıklarıyla akşam yemeğini yemekte ve sofrasına ortak kabul etmemekte. Sanki bölgesinde hakimiyetini kurmuş. Bu gizemli ayının ne olduğunu ilerleyen günlerde daha iyi anlayacağız. Günler günleri kovalarken yaz ayının sonlarında iki sevimli ayıyla birlikte gölde su içerken görüldü. Alışılmışın dışında akşam değil gün batımıydı.
Küçük gölde şefkatle yavrularını sulamakta, gezintiye çıkararak karınlarını doyurmakta ve onları şefkatle korumaktaydı. Kışın erken bastırmasıyla bölgede uzun zaman görülmediler. iki bin on dokuz Haziran ayında bu ayı ailesi yeniden ortaya çıktı. Anne ayı, önceki yıllarda yalnız başına besin arayışına girdiği bölgede yavrularını peşine takarak dolaşmakta, kendini ve yavrularını doyurmakta. Haziran ayının sonlarındayız ve yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bölgeye gelen ziyaretçiler tarafından anne ayının öldüğü söylentileri yayılmakta. Söylentiler doğru olabilir çünkü anne ayı artık hiç görülmüyor. Anne ayının kaybolmasıyla minik yavrular çaresiz ve savunmasız bir şekilde ortalıkta dolaşmaktalar. İçlerinden biri uzun bir kıştan çok cılız uyandı. Boyları bir tavşan kadar ya var ya yok. Henüz annelerinden öğrenmesi gereken çok şey olan bu öksüzlerin yaşama tutunma hikayeleri böylece başlamış oldu. En son Haziran ayında gördüğümüz minik ayılar, Ağustos ayının sonlarına doğru tekrardan ortaya çıktılar. Yaşamasına ihtimal vermediğimiz yavrulardan birinin toparlanmış olarak karşımıza çıkması sevindirici haber. En kötü zamanlarda birbirlerine kenetlenerek hayatta kalmayı başarmış haylazlar için artık Nemrut Dağı'nın tadını çıkarma vakti. Bu gece minik ayılar görünürde yok. İçlerinden biri irice olan iki ayı ilk defa sahnede. Bu ayıların varlığından minikler ürkmüş olabilirler. Yabancılar oldukça çekingen görünüyorlar. Küçük olanı çok daha temkinli. Bölgede piknikçilerden kalan artıkları koklama dedektörleriyle aramaktalar. Muhteşem koku alma duyuları onları hedefe ulaştırdı. Arkadaşı şimdilik uzaktan seyretmekle yetiniyor. Bölgenin güvenilirliğini test etmekte. Ortamın güvenliğinden emin olmuş gibi. O da arkadaşına dahil oluyor.
Kardeş ayıların son zamanlarda zararsızmış gibi gösterilmesi bölge insanlarından birinin tepkisini çekmiş.
Burada ayılarla, ayıların resmini çekiyorlar. Ondan sonra haber ediyorlar. Zararsızdır, insanların arasındadır. İnsanlarla yemek yiyorlar, insanlarla e, oturuyorlar.
Pek çok defa ayı saldırısına maruz kalmış ve ciddi tehlike atlattığından ziyaretçileri ayılar hakkında uyarıyor.
Ayı saldırgandır. Bunun herkesin bilmesini istiyorum. Ayı kesinlikle saldırgandır. E, hem de çok şiddetli bir şekilde saldırıyor. Ki görüntüsü de var bende.
Küçük ayıların yarı evcil, yarı vahşi durumu tehlike sinyalleri çaldırmakta. Bu gece yaramazlar çekim yerinde. Haraç ister gibi geldiler. Uzanma şekillerinden alay eder gibiler. Aydınlatma kablosunu gözüne kestirdi. Sanırız pek hoşlanmadı. Saatler ilerlemekte. Bölgeden uzaklaşmadılar. Onları bölgeden uzak tutmak için iyi armut iyi bir fikir. Artık gündüzleri de sıkça görülmeye başladılar. İnsanlardan ürkmüyorlar. Yerli, yabancı turistlerin ilgisi bir hayli fazla. Akşam saatinde kardeşler erzaka ulaşıyor. Yemede kontrolü kaybetmiş gibi görünüyorlar. Bütün erzakları temizlediler. Yemek sonrası dinlenme molası. Biri bir şey fark etti. Diğeri arkadaşının yüzündeki tedirginliği gördü. Bir şey mi oldu der gibi yüzüne bakmakta. O da kulak kabarttı. Bir şeyler görmüş olmalılar. Büyük ayılar mı göründü? Küçük göl bölgesinin arka taraflarına doğru keşfe çıkıyoruz. Tepenin aşağı yamaçlarında şaşırtıcı bir durum var. İki tane yavru ayı. Bu ayılar bizim yaramazlar değil. Popüler ayılar arka taraftaydı. Diğer ayılar gibi çift halde dolaşmaktalar. Genellikle avlanmadan eğlenceye kadar bütün aktiviteler iki ayı arasında oluyor. Belki de bu onlar arasında yerleşik bir kural. Bu iki yavru ayı diğer iki yavru ile hiç kaynaşamadı. Bu yabancı yavru ayılar da oldukça sevimli görülüyor. Bol miktarda oyun, eğlence saatleri var. Eğlenme amaçlı yapılan dövüş bir hayli uzadı.
Birisi kendine iyi bir sırt kaşıyıcı bulmuş. Göl gezintilerine devam ederken güzel bir kaya parçası buldular. Onlar için güzel bir oyuncak. Karanlık hepten çöktü. Akşamın ilerleyen saatlerine doğru büyük ayılar bölgeye geldi. Bol erzak kokusu onları alana çekmiş olmalı. Bu ikili çok da yabancı değil. Tanıdık gibi görünüyor. dört Eylül tarihinde görülen iri ayılar bunlar. Büyükler ama biraz ürkekler. Ürkerek arta kalan balıkları elde etme çabasında. Arkadaşı daha da ürkek. Bu kadar ürkek olmalarının nedeni çok sonralarda anlaşılacaktı. Bir görgü tanığı ayağından vurulmuş bir şekilde onu gördüğünü söyledi. Kaçak avlanma yapan biri tarafından vurulmuş olmalı. Bugün bir hayli ayı tarafından bölge ziyaret edildi. Bu akşam yiyecek yok. İri ayı ve arkadaşı çekim yaptığımız alanın çok yakınında. Birden diğer ayı panik yapıp uzun atlama yapıyor. Bir süre sonra geri geldi. Geri gelmesi sonucu değiştirmedi. Bölgede erzak yok. Yaramazlar için güzel bir gün. Fırsatını buldukça şakalaşıyorlar. Bir süre şakalaşma merasiminden sonra ormanın içine doğru kaçıyorlar. Zirveye doğru koşarken yüzüne gelen ağacı pek sevmemiş gibi. Bir hışımla yere indiriyor. Arkalarda başka minik bir ayı görünüyor. Onları takip etmiş olmalı. Yaramazların kaçmasıyla o da refleks olarak kaçıyor. Bir süre sonra yaramaz ayıcıklar kayalık bir bölgede. Ekmeklerini taştan çıkarıyorlar. Bereketli günlerden bir gün daha. Güçlü koku alma duyusu sayesinde erzağın yerini bulmak çocuk oyuncağı. İkindi ve akşam yemeklerini birleştirecek kadar yeme etkinliği uzun sürüyor.
Kardeşler gece saatlerinde bölgede yok. Meydanda hırçın bir yalnız ayı dolaşmakta. Duruşu ve bakışı ürkütücü. Neyse ki araç içerisinde güvendeyiz. Çekim yaptığımız aracın içine psikopatça bir bakış atıyor ve gidiyor. İnsanların kullandığı yollar aynı zamanda ayıların da güzergahı. Büyük ayı ve muhteşem ikili yan yana. Davetsiz misafir kişisel alana kadar yaklaşmış. Büyük ayı beklenmedik bir şekilde burnuna tokat yedi. Burnunu hedef alması manidar. Ayıların burun bölgesi çok hassastır. Beklenmedik tepki alan ayı çok sinirli. Partneri de sert çıkınca bölgeyi terk etmekten başka çare görünmüyor. Hışırtısından bile dört nala kaçtıkları bu ayıya karşı yürek yemiş gibiler. Bu ayılar her şeye çok hızlı adaptasyon sağlıyor. Büyük ayı için günlerden yalnızlık ve kısmetsizlik. Poşetleri didik didik ediyor fakat aradığı yok. Aradığı lokmaları bulamayınca bölgeyi terk ediyor. Domates kokusu onları ormandan çekiyor. Piknik alanından kalan domatesleri mideye indirme zamanı. Afiyetle yerken lokmalarını kursaklarında bırakan bir ses onları fena ürkütüyor. Önceleri araç sesi, insanların gürültüleri, rakip ayıların gıcırtılarından bir hayli ürkeklerdi. Bu seslere karşı artık korkusuzlar. Aşina oldukları bu sesler onlar için sıradanlaşmıştı. Henüz öğrenemedikleri yeni sese karşı güvende olmanın en iyi yolu ormana doğru yol almak. Korunma mekanizmaları onları olabildiğince yukarıya doğru sürüklüyor. İkindi vaktine doğru susuzluğu gidermek için göle geldiler. Çok susamış görünüyorlar. Kana kana su içiyorlar. Pek çok canlının vazgeçilmezidir su yatakları. Yaşam alanı oluşturmada en iyi tercih. Gündüzleri karınlarını doyurmuş olan ikili gece meydanda yok. Güçlü koku duyuları büyük ayıyı yeniden bölgeye getirdi. Kısa bir koklama sürecinden sonra akşam yemeğini gördü. Belki de bölgede büyük ayının varlığı kardeşleri bölgeden uzaklaştırmıştır. Akşamki rızıklar onun nasibi. Bir şey dikkatini çok çekmişe benziyor. Dakikalarca ufuklara dalarak bir şeye anlam vermeye çalışıyor. Karınları doyduktan sonra uzanmak onlara iyi geliyor.
Bugün eğlence günü. Etkinlikte güreş, koşu, kayadan uzun atlama ve ağaç kemirme var. Haylazlardan biri koşarak ilk hamleyi yapıyor. Diğer kardeşte direnme var. Vurkaç taktiği denemekte. Gündüzün bereketi geceden kendini gösteriyor. Nemrut'un haylazlarına manav dolusu meyve saçılmış. Fakat insanlarımızın şefkatli eli onların doğal dengesini bozma riski de taşımakta. Bolluk diğer ayıları da bölgeye çekiyor. Bugün ürkek gibiler. Onlar da kaçma eğiliminde. Burunlarına kötü kokular gelmiş olmalı. Topluluk dağıldı. Uzaklarda ürpertici hışırtılar var. Bunlar dev ayılar. Tanık olduklarımızın en büyükleri. O kadar büyükler ki sanki krater ve çevre dağlardaki ayıların ataları gibi. Şimdi uzaklardan izlemek en doğru yol olsa gerek. Kendi hal lisanlarıyla bir şeyler çeviriyorlar. Ne yemek yemeye, su içmeye, ne de eğlenmeye gelmişler. Sabah saatlerinde kaplumbağalar sahnede. Ayılardan kalan atıkları tüketiyorlar. Fakat hepsi şanslı değil. Bazıları ayılara akşam yemeği olmuş gibi. Büyük ayı ikilisi bölgeye son defa geldi. Bereketli sofraya kuruldular. Olabildiğince yedikten sonra bölgeden ayrıldılar. Az zaman sonra yaramazlar geldi. Ekmek elden su gölden. Yöre halkından duyarlı bir vatandaş ayıların bilinçsizce besletilmesinden şikayetçi.
E, insanlar buraya geliyor işte, e, buraya e, çöpünü atıyorlar. Tabii bu hayvanlar için, ayılar için doğru düzgün bir şey değil yani. Çünkü ayılar bu yiyeceklere alıştıkları zaman, siz de bildiğiniz gibi ayılar zaten altı ay, beş ay yaklaşık e, bir şey yemeden yaşıyorlar. Bu doğayla baş başa bıraksalar daha güzel olur. Çünkü insanlar bu çöpü dök- döktükleri zaman doğanın dengesi bozuluyor, ayıların dengesi bozuluyor ve iyi bir şey değil yani.
Yaramaz ayılardan birinin canı sıkılmış. Avucundaki taşla vakit geçiriyor. Bu akşam yeni oyunlar geliştirmişler. Karton köpükle oynama, avuçla taşlama, kaya tırmanma ve ziyaretçilerin arabalarının aynasına asılma.
Arabaya asıldıktan sonra ilginç bir karşılaşma gerçekleşmekte. Köpek refleksle ayıya karşı atak yapmakta. Yaramaz ayı ilk defa karşılaştığı bu olay karşısında oldukça şaşırmış görünüyor. Bugün ikindi ara öğünü bir hayli zengin görünüyor. Hayranları tarafından bayağı bir erzak serpilmiş önlerine. O da neydi? Ses sistemimizdeki bir arıza aklını başından aldı. Karanlık çöktü. Bu yaramazlar doyumsuz. Koklayarak erzak arayışlarını sürdürüyorlar. Akşam saatleri ilerlerken bir yabancı belirdi. Alanlarına yaklaşan davetsiz misafire tavırları oldukça kabaca. İtekleye itekleye bölgeden dışarı atıyorlar. Misafir yüzsüz gibi inat ediyor. Kardeşler henüz kendilerine uzatılan eli tutmuş değiller. Uzun bir uğraş sonucunda kendini kabul ettirdi. Kısa bir yemek seansından sonra yabancı ayıyı gezintiye çıkarıyorlar. Yolda gördükleri köpeğe doğru kardeşlerden biri öne atlayarak ense çekiyor. Önceki zamanlarda kendisine kafa tutarak artistlik yapan köpeği tenhada çetesiyle sıkıştırmış gibi. Üç ayıyı karşısında gören köpek kaçarak toz oldu. Yorucu bir günün ardından sere serpe uzanmak iyi gelecek. Yaramazlardan biri tatlı tatlı uyumakta. O da ne? Bir anda irkilerek uyandı. Acaba kötü bir kabus mu gördü? Uzun bir zamandan sonra yaramazlar tekrar görüldü. Sabahın erken saatlerinde yolun kenarında bir beklentileri var. Doğru zamanda nerede duracaklarını çok iyi biliyorlar. Bekledikleri an kahvaltıları geldi. Bu yaramazlar çok büyüdü ama bu yalancı bir büyüme. Boyları büyük ama ruhsal olarak hala çok minikler. Yetişkin bir ayı profilinde değiller. Kahvaltı sonrası hoşça vakit geçirmek için orman doğru adres. Kayalıklar eğlenmek için güzel yer. Kayaya sere serpe yayılıp güneşlenmenin tadını çıkarıyorlar. Gözüne kestirdiği ağacın dalını kırma gayretinde. Bu da oyunun bir parçası olsa gerek.
Nemrut'un koca yaramazlarının bitmek bilmeyen güreşi devam etmekte. Çok yoruldukları her hallerinden belli. Müsabakanın kaybedeni fazlasıyla hırpalanmış görünüyor. Öğlen saatlerinde koca haylazlar yeniden bölgede, kendi lisanı ile bir durum arz eder gibi. İçlerinden biri birden ayağa kalkarak ellerini sallıyor. Yorucu günden sonra banyo onlara iyi gelecek. Adeta bir küvette oturur gibi banyo sefası sürmekte. Havalar iyice soğudu. Ziyaretçileri gelmiyor artık. Bir aydan beri diğer ayılar da görünürlerde yok. Muhtemelen kış hazırlıklarını tamamlamaya gittiler. Bir sessizlik ortama hakim. Eski ihtişamlı günler sona erdi. Artık büyüdüler ve başlarının çaresine bakmak zorundalar. Yapay beslenme tarzı uzun kış koşullarına karşı yeterli gücü sağlayabilecek mi? Zamanla göreceğiz. Adeta koyunlar gibi otlanıyorlar. Kasım ayının sonundayız. Yoğun kar yağışı ile yolların kapanması an meselesi. Bu yüzden oldukça temkinliyiz. Zorlu kış koşulları onları bekliyor. Annesiz geçen altı ayı ilahi kudretle birbirlerine tutunarak atlattılar. Yaramazlıkları ve sempatik tavırları ile geride yüzlerce insana da hayranlık uyandırarak doğalarına çekildiler. Onları doğalarıyla baş başa bırakarak şimdilik onlara veda ediyoruz.